Terörle mücadele sadece silahla olmuyor elbette. Tunceli Emniyet Müdürlüğü öğrencileri spora yönlendirmek amacıyla Dersim'in Devleri Potada Buluşuyor adlı projeyi hayata geçirdi. Atılan her basket aslında aynı zamanda bir terörle mücadele yöntemi. Terör örgütlerinin çocukları kandırıp sokakta polislere taş ve molotoflarla saldırmasının önüne geçmek isteyen polisler hepsine yakın ilgi gösteriyor. Dersim'in Devleri Potada Buluşuyor. Güvenli Hayat ve Güvenli Gelecek için Çocuk ve Gençler Sosyal Koruma ve Destek Programı kapsamında hazırlanan projede Cumhuriyet Mahallesi Anneler Günü Parkı'nda düzenlenen etkinlikle başladı. Emniyet Müdürü Hayati Yılmaz, Tunceli'deki her mahalleye bir basketbol potası kurduklarını söyledi ve gençlerin bir ay boyunca polis memuru ve profesyonel basketbol antrenörü Soner Odabaşı tarafından eğitileceğini belirtti. Törende çocuklarla polisler bir de dostluk maçı yaptılar.
Kasım gününde burada bulunmak herhalde hepimiz için çok zevkli olacak.
Ayrıca çocuklara forma ve hediyeler verildi.
Bu gülen yüzlerin arasında.